Hoş geldiniz koşucular. Ketini restoranı süper özel yarışı başlıyor. Hey! Unutmayın, tüm katılımcılar çöle gidip geri gelmek zorunda. <laughs> Kazanan bu harika kuponu alacak. Bir yıl boyunca bedava dondurma. Ay! Bedava dondurma mı? Ne olursa olsun bu yarışı kazanırım. Tamam çocuklar, yerlerinize. Hazır? Geliyor. Ha. Ha? Başla. Ha. <laughs> Yolumdan çekilin salyangozlar. Hey bu hile yapmak bir ki. Bu bir felaket. Yardım çağırmalıyım. Ben Johnny. Nasıl yardım edeyim? Johnny ben Keti. Wiki yarışta hile yapıyor. Bu çok tehlikeli. Yardım lazım. Anladım Keti, ekibim iş başına. Kaplan, dozer. görevimiz var. Keti'nin restoranına gidip Wiki'yi durdurun. Anlaşıldı patron. Merak etme Johnny, biz hallederiz. çok sevindim. Demolizart iyi mi? Sadece biraz başı dönüyor. İyi bir dondurma her şeyi halleder. Ama yol kapalı ve Daily Book Wiki'ye karşı yapayalnız. Hmm. Bunu kaldırabilir misin, Bildozer? Elbette. Bu anın çekemeyeceği bir şey yoktur. Hadi yapalım şunu. Aaaa! Başka tarafa bakabilir misin? Sen bakarken yapamıyorum da. Aa, tamam. Neye ihtiyacın varsa koca adam. Hadi bakalım. Şimdi Vicky'yi yakalayalım. Hadi Vicky durmalısın. Benimle dondurmalarım arasına kimse giremez. Kimse. Bir dakika bu uçağın bir anima mı? Ne? Aa, al bakalım. Zafer benim. <laughs> Harika artık seninle de uğraşmalıyım. Oyun mu istiyorsun? Hadi oynayalım. Miloser dikkatli olmalısın. En iyisi bu mu Vicky ha? Daha ister misin? Al bunu. Aa! Diğerlerinin yanına dön bildozer. <laughs> bu işi bitireceğim. Oh, hiç yorulmuyorsun değil mi? Aynı şeyi senin için de söyleyebilirim. Hadi Vicky. Buna bir son vermelisin artık. Asla. Aa! Hadi, hadi. Güle güle ezik anima. <laughs> Kahretsin. Buradan çıkmak için daha fazla güce ihtiyacım var. Johnny orada mısın? Yardımın gerek. Endişelenme kaplan. Seni korurum. Turbolar ve canavar tekerlekler. İyi düşündün Johnny. İşte geliyorum Vicky. Daha iyi misin deli bak? Kesinlikle Kitty. Dondurman her şeyi iyileştiriyor. Çocuklar geliyorlar. Dondurman kokusunu alıyorum. Merhaba. Ha? Yine mi sen beni bırak? Bu iş burada biter Biki. <laughs> hayır. Evet. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Kaplan iyi misin? Oh, anneciğim sen misin? Ben kazandım. Dondurmaların hepsi benim kupon. Onu bana ver. Ben kazandım. Emin misin? Ne? Bu doğru Vicky. Kaplan bitiş çizgisine önce geldi. Kazanan o. <laughs> Bu ezik hanımanın beni yendiğini mi söyledin sen? Senin kaybettiğini söyleyebilirim Vicky. Değil mi Johnny? Buna hiç şüphe yok Keti. Kaplanın kablosu çizgiyi ondan hemen önce geçti. Hıh. <laughs> Bunun bedelini ödeyeceksin kurtarma ekibi. Güle güle Vicky. Bir dahaki neyi şansla. Bu senin dostum. Ee, kazandık mı anneciğim? <gülüyor> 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 ah vay. Rüzgar bugün çok kuvvetli. Uçmak için pek iyi bir gün değil. Ama bu paketleri animatown'a götürmeliyim herkes bana güveniyor. Hızlı gidersem oraya daha çabuk varırım. Ah, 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 çarpacağım. Yardım lazım. Ben Johnny. Nasıl yardım edebilirim? Johnny, ben Miguel. Motorum bozuldu. Bir uçuruma çarpmak üzereyim. Yardımına ihtiyacım var. Oh hayır. Dayan Miguel. Yardım yolda. Merhaba Johnny. Dozer, Bildozer. Çölde acil bir durum var ve Miguel'ın başı belada. Zaman yok. Anlaşıldı. Gidelim Billy. Endişelenme Johnny. Hallederiz. Tamam bildozer. Düşmek için iyi bir yer ararken Miguel'ın yönünü değiştirmeye çalışacağım. Ne dersin? Bana uyar. Hadi başlayalım. <laughs> ah, Batfly. Burada olduğun için çok mutluyum. Merak etme Miguel. Hayatının en yumuşak inişi olacak. Ha? <gülüyor> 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 Sakin ol dostum. Önce yerimizi değiştirelim. Aa, aa. Tamam şimdi büyük adamın bizim için ne hazırladığını görelim. Aa, aa. İşte bu havuz. İyi düşünün bildozer. Tamam dostum başlıyoruz. Çarpmaya hazır ol Miguel. Ne? Aa. Meggle, Batfly iyi misiniz? Bu sefer kendine açtığım bir yılayı kendimize geldik. Çok teşekkürler kurtarma ekibi. Beni kurtardınız. Abi şey değil Miguel. Ama yine de türbinini kontrol edelim. Evet ve sadece bu da değil. Hala onları teslim etmem gerek. Ama başarabileceğimi sanmıyorum. Endişelenme dostum. Bununla ilgileneceğiz. Batfly sen o kutuları teslim ederken ben Megal'ı Nora'nın garajına çeksem ne dersin? Takım çalışması beğendim. O zaman hadi başlayalım. Aha. Gitmeye hazırım. Sen nasılsın Batfly? Biraz ağır ama idare ederim. E ee, yapabileceğinden emin misin? Ben senden daha büyüğüm ve bu rüzgar gerçekten tehlikeli. Bu tüy kadar hafif. Birazdan döneceğim. Görürsün. Tamam gidelim arkadaşlar. Hoşça kal. Karargaha dönüyorum John. Meagle'ı tamircide bıraktım. Kısa sürede havaya döneceğini söylediler. Aferin Bildozer. Madfly'dan haber var mı? Bir süre önce ayrıldık da. Haklısın. Nasıl olduğuna bakayım. Hey Batfly, görev nasıl gidiyor? Hey, Johnny dürüst olayım. Daha iyi olabilirdi. Belki de geri gelmelisin Batfly. Bu rüzgarda uçmak çok tehlikeli. Olmaz Johnny. Kimseyi hayal kırıklığına uğratamam. Oh! Ha, bu korkutucuydu. Ha? Paketler acilse biraz destek lazım olacak. Yeni turbolar mı? Şimdi oldu işte. Yaşasın. İşte buna desteklerim. Woohoo! Bu bebeklerle kutuları göz açıp kapayıncaya kadar teslim ederim. <gülüyor> bye bye. <gülüyor> Mhm. Burada işim bitti Johnny. Aferin Batfly. Tüm paketleri zamanında teslim ettin. Eh, hala küçük bir işim var. Ah, Keith'in dondurması en iyisi. Kutularını teslim ettiğimde çok minnettardı. Bunu hak ettik. Kurtarma ekibinin bir parçası olmak gerçekten işe yarıyor. <laughs> Evet, balon uçurmayı bildiğini söylemiştin. Tamam yalan söyledim Lea. Bu şeyi nasıl uçuracağımı bilmiyorum. Ne? Ben sadece havalı <laughs> yakışıklı bir gösterişçiyim. O kayaya çarpacağız. Aa! Aa! Ha? <gülüyor> <gülüyor> Ucuz atlattık diyebiliriz. Ama şimdi başka bir sorunumuz var dahi. Mahsur kaldık. Oh hayır. Böyle dandik bir kayada mahsur kalmak için fazla harikayım. Merak etme Ed. Bizi kimin çıkaracağını biliyorum. Merhaba Lea. Ben Johnny. Yardıma hazırım. Sana ihtiyacımız var. Ed'le ben balonda uçuyorduk ve bir çölde kayanın üstünde mahsur kaldık. Uçmak mı? Böyle rüzgarlı bir havada. Çıldırdınız mı? Biliyorum. Değil mi? He? <laughs> Merak etmeyin. İş için doğru adamı buldum. Merhaba Johnny. Willipunt, et ve Lea çölde mahsur kalmış. Oraya hemen git. Aman tanrım, hemen orada olacağım. Telefon buradayız. Hey, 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 Tamam gerçekten de yüksekmiş. Ona ulaşamıyoruz Will Efendim. <laughs> Çok küçüğüm. Ama yapabilirim. mükemmel. Hadi çocuklar. Ha? Ha? Harikasın Bilipant. Ha? Hadi et. Ben buradan merdiveni alırken ha. ilk sen git. Gerçekten mi? Teşekkürler ya. <laughs> Sonunda güvendeyim. Teşekkürler Bill Benim için zevkti. Sıra sende Lea. Hı hı. Hey sapkım. Oh, yakaladım. Oh, oh. Lea dur. Medim beyler çok korkuyorum. Hayır! Balon doğrudan uçuruma gidiyor. Yardım için Johnny'yi aramalıyız. Johnny, acil bir durum var. Rüzgar balonu tekrar uçurdu ve Leia orada mahsur kaldı. Onu kurtarmak zorundayız. Katılıyorum koca adam. Anladım. İhtiyacımız olan göklerden yardım. Liya tehlikede, Butterfly. Hemen çöle gitmelisin. Başka bir şey söyleme. İşler kötüyse bayan yara sayara. hesaplaşmaya hazır olun arkadaşlar. İşte yaklaşıyor çocuklar. Hadi Batfly bunu yapabilirsin. Hey küçük hanım hadi atla. Batfly. Selamlaşmaya zaman yok. Sırtımı atla ve gidelim buradan. Aferin. Dikkat et. Wow. Üzgünüm, atraksiyon yaşadık. Teşekkürler, Fly. beni kurtardın. Endişelenme, şimdi seni yere götürelim. <laughs> Aferin takım, yine günü kurtardınız. <laughs> Anima ekibi <laughs> kurtardı. kurtardı. Lea, iyi misin? Evet, bir çizik bile yok. Bak. <laughs> rahatladım. Oh hayır sorun ne? Bunu düzeltmek yıllarımı alacak. Belki önce onu sürmeyi öğrenmelisin. Ha. Uh. <gülüyor> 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 Dur kaplan senin bugün derdin ne? Evet harika gidiyorsun benim güzel eserim. Taygırım bu kötü versiyonuyla herkesi şehirdeki en saygın anima kara karşı yapacağım. <laughs> Gerçek bir karmaşa içindeyim. Yardım çağırmak zorundayım. Ben Johnny nasıl yardım edebilirim? Johnny ben bab... Kaplanı durdurmalısın. Belediye binasının yanındaki bankları boyuyordum. Her şeyi mahvetti. Tiger mı? Emin misin? Onun işe değil gibi. Evet kesinlikle şu anda da beni takip ediyor. Bana bırak Bob neler olduğunu öğreneyim. Merhaba Johnny. Göreve hazırım şefim. Tiger ne yapıyorsun? Bob az önce aradı. Şehri alt üst ettiğinizi söyledi. Ne? Bu imkansız. Bütün gün görevdeydim. Bu çok garip. Bab gerçekten sen olduğunu sanıyor. Oraya gidip araştırmama izin ver, Johnny. Onun nedenini bulacağım. Tamam dostum, sana güveniyorum. Ha? Burada kimse yok mu? Bob, sen misin? Beni incitme. Hey Bob, benim kaplan. Neler oluyor? Sen söyle. Az önce beni gerçekten korkuttun. Ne anlattığını anlamıyorum. Bilmiyormuş gibi davranma. Az önce seni kedinin restoranına giderken gördüm. Hmm. Biri benmişim gibi davranıyor gibi görünüyor. Onu durdurmalıyım. ne oldu? ne oldu mu? Sana ne oldu? Ne? Bilmiyormuş ayağına yatma Tiger. Dondurmalarımı nereye götürdün nereye? Bunu ben yapmadım Keti. Benim şeytani ikizim olmalı. Ama tanrım bunu hemen durdurmazsam herkes benden nefret edecek. Ha? Bu da ne? Elbette. Çalınan dondurmalar eriyor olmalı ve iz bırakıyor. Bunu takip edersem o sahtekarı bulacağımdan eminim. Dondurmalarımı geri getirsen niye olur. Fedin tüylü kedi. Aman tanrım hayal ettiğimden çok daha zekiyim. Bundan emin misin? Pekala, pekala. Dünyanın en nefret edilen anime karı geldi. Bu saçma plan sona erdi Vicky. Gerçekten mi? Çifte şanssızlık. Hareket edemiyor musun kedicik? Endişelenme. Kötü ikizin kimsenin seni unutmamasını sağlayacak. <laughs> Hadi klon bu zavallıdan uzaklaşalım güle güle. Şaşkın anima. O çılgın velet ve onun ucuz sahte anima kaplanı. Ah, buradan asla tek başıma çıkamam. Johnny'den yardım istemeliyim. Tiger, kötü adamı yakaladın mı? Johnny, yardımına ihtiyacım var. Vicky benim kötü ikizimle kaosa neden oluyor. Ve ve şimdi de beni yere yapıştırdı. Anlıyor musun? Ah, hayır, bu korkunç. Tamam, endişelenme Tiger. Oradan bir roket gibi çıkacaksın. Bolar ve canavar tekerlekler harika. Görelim bakalım. Şimdi kimi kızdırabiliriz? Ha? Bu da ne? Merhaba Vicky. Uzun zamandır görüşemedik. Olamaz. O şaşkın anima benim balçık tuzağımdan çıktı. Pekala. Dersini almak istemiyorsa ona öğreteceğim. Vazgeç Vicky. Bu numara artık bende işe yaramaz. Endişelenme Kete. Dondurmalarımızı geri alacağımıza eminim. Oh hayır. Geri döndü. Kötü kaplan geri döndü. <gülüyor> İki <gülüyor> tane <gülüyor> mi var? Tamam. Ya şimdi ya asla. Olamaz. Küçük yolculuğun son erdi Vicky. Hey, beni dışarı çıkar. Siyah çizgili Ding Dong. dondurman çok güzel Keti. Teşekkürler Tiger. Gerçekten üzgünüz kaplan. Senden şüphelenmemeliydik. Endişelenmeyin çocuklar. Bu sahtekarlığı bana söylemek için çok iyi bir yoldu aslında bu. O kaplan ben değilim. Bir saniye durun. Sahte kaplanların ya ihtiyacı var. Peki benim niye var? <laughs>